Sabah kalkıyorsun, bir şey yapıyorsun. Ama gerçekten yaşıyor musun? Yoksa sadece oyalanıyor musun? Kulağa sert geliyor olabilir ama kendine dürüst ol. Ne zamandır gerçekten kendi hayatını yaşadığını hissediyorsun? Zaman akıyor, günler geçiyor. Sen sürekli meşgulsün. Ama bir şeyler eksik. Bir türlü tatmin etmeyen bir yorgunluk, anlamsız bir boşluk. İşte bu videoda Carl Jung'un derinlikli bakış açısıyla tam da bu sorunun dibine iniyoruz. Hayatını boşa harcamayı nasıl durdurursun? Günün sorusu, sence seni gerçekten en çok oyalayan şey ne? Yorumlara düşünmeden yaz. Ve eğer bu videoda kendine dair bir kırılma noktası bulduysan, yorumlara sadece şu kelimeyi bırak. Düşün ve sus. Bakalım bu farkındalığı kim sadece dinledi, kim gerçekten içine aldı? Bu videoda sana motivasyon gazı vermeyeceğim. Hadi kalk yaparsın cümleleriyle seni geçici olarak ateşleyip bırakmayacağım. Çünkü mesele tembellik değil. Mesele yönsüzlük. Carl Jung'un gölgeler teorisi, bastırdığımız arzular, farkında olmadığımız seçimler ve asıl yüzleşmemiz gereken sorularla yola çıkacağız. Hazırsan derine iniyoruz. Belki ilk kez sessiz kaldığında kendini duymaya başlayacaksın. Bugün herkes bir şeylerle meşgul. Sabah erken kalkıyor, işe gidiyor, maillere bakıyor, toplantılara giriyor, akşam eve gelip yorgunluktan seriliyor. Sosyal medyada aktif, arkadaş ortamlarında yoğunluktan şikayetçi. Ama Carl Jung'un sorusunu sorduğunda iş değişir. Sen gerçekten yaşıyor musun yoksa sadece meşgul görünerek hayatı geçiştiriyor musun? İşte tam da burada başlıyor mesele. Çünkü çoğumuz yaşamıyoruz, sadece oyalıyoruz. Meşgul olmak dışarıdan üretkenlik gibi görünür ama içeriden kaçışın başka bir biçimidir. Carl Jung, insanın kendi içsel gerçekliğinden kaçmak için maskeler taktığını söyler. Sürekli meşgul olan insan aslında o maskeyle içindeki boşluğu örter. Dolu bir takvim, boş bir anlamla sürdürülen hayatın kamuflajı haline gelir. Günün sonunda yorgunsundur ama tatmin olmuş değilsindir. Bir örnek düşün. Her gün aynı yoldan işe gidip gelen, masasındaki işleri yapan, akşam eve dönüp ekran karşısına geçen birini, işler yapılır, görevler tamamlanır, dışarıdan normal bir hayat görünür. Ama içinde bir ses sürekli sorar. Bu muydu? Bu soruyu bastırmak için kendine iş yüklersin. Ama o ses hiçbir zaman tamamen susmaz. Jung'un dediği gibi, ruhun ihtiyaçlarını ihmal eden bir yaşam, sonunda beden üzerinden acı çeker.
Çünkü hayatı yaşamakla onu sadece yönetmek aynı şey değildir. Hayatı yaşamak, seçim yapabilmek, bazen konfor alanını terk edebilmek, bazen durabilmek ama bilinçli bir şekilde durabilmektir. Oysa meşguliyet seni hep hareket ettirir ama hiçbir yere götürmez. Bu döngüde kişi yıllarını harcar ama kendine hiç yaklaşmaz. Ne istediğini değil, ne gerekiyorsa onu yapar. Ne hissettiğini değil, ne görünmesi gerekiyorsa onu gösterir. Burada Carl Jung'un kavramlarından biri devreye girer. Personanın ağırlığı. Persona dış dünyaya gösterdiğimiz yüzdür. İşte sosyal çevrede, ailede taktığımız maskedir. Bu maske sayesinde topluma uyum sağlarız ama zamanla onunla özdeşleşiriz. Kendi gerçekliğimizin yerine bir rol oynarız ve bu rol bizi hayattan uzaklaştırır. Kendin olmadan sadece görünmen gereken kişi olarak yaşamak boşa harcanan yılların habercisidir. Gerçek hayat risk içerir. Belirsizlik vardır. Yanlış seçim yapma ihtimali, hayır deme zorunluluğu, bazı ilişkileri kaybetme riski vardır. Ama bunlar olmadan da gerçek bir hayat kurulamaz. Meşguliyet seni tüm bu yüzleşmelerden uzak tutar. Rahat gibi görünür ama içeriden çürütür. Jung'un altını çizdiği gibi, kaçtığın şey seni yönetir. Meşguliyetle kaçıyorsan bir süre sonra o yoğunluk seni ele geçirir. Sonuç olarak gerçekten yaşıyor musun yoksa sadece hareket ediyor musun? Hayatını planlarken ben bunu neden yapıyorum sorusunu hiç soruyor musun? Eğer hayırsa hayatın kontrolünü elinde tuttuğunu sanırken aslında otomatik pilota bağlanmışsındır. Ve hiçbir uçuş, uçağın içinde sen yokken seni gerçekten istediğin yere götürmez. Carl Jung'un psikolojiye kazandırdığı en derin kavramlardan biri gölgedir. Gölge kişinin bastırdığı, görmek istemediği, kendine bile itiraf edemediği yönlerini temsil eder. Öfke, kıskançlık, açgözlülük, kibir, kırılganlık. Ben böyle biri değilim dediğin ne varsa gölgene aittir. Ama Jung'a göre gölge bastırıldıkça yok olmaz. Sadece daha gizli, daha tehlikeli biçimde seni yönetmeye başlar. Birçok insan kendini iyi, nazik, sabırlı olarak tanımlar ama bir gün patladığında hiç beklenmedik bir tepkide bulunur. Neden? Çünkü gölgesiyle yüzleşmemiştir. Sürekli bastırdığı o taraf birikir, derinleşir ve sonunda kontrolden çıkar. Jung'un sözünü unutma. Gölge bilinç dışına itildiğinde kader olur.
Yani farkına varmadığın şey seni yönetir ve sen onun kararlarını yaşamak zorunda kalırsın. Gölgeyi görmek cesaret ister. Çünkü gölge senin karanlık tarafındır. Orada iyi biri olma imajı yoktur. Orada yüzleşmeler, eksiklikler, zaaflar vardır. Fakat asıl olgunluk bu tarafını inkar etmek değil, anlamaya çalışmaktır. Jung'un önerdiği şey budur. Gölgeni tanı, onu bastırmak yerine dönüştür. Aksi halde kendi karanlığından kaçarken başkalarının gölgesinde kaybolursun. Basit bir örnek verelim. Sürekli kırılgan insanlardan uzak durmaya çalışan biri düşün. Onları zayıf bulur, duygusal yaklaşımları küçümser. Ama bu kişinin kendi içindeki kırılganlık aslında bastırdığı gölgesidir. Ve bu bastırma yüzünden empati kuramaz, sağlıklı bağlar geliştiremez. Kendisini güçlü sanırken aslında duygusal olarak donuk biri haline gelir. Bastırdığın neyse seni oradan vurur. Gölge sadece bireysel değil, toplumsaldır da. Aile içinde bastırılan öfke nesiller boyunca aktarılabilir. Toplumların bastırdığı kimlikler kültürel çatışmalara dönüşebilir. Ama kişisel düzlemde bu şöyle işler. Kendini ne kadar düzgün biri gibi kurarsan kur, içindeki kaosu yok sayamazsın. Bastırdığın her şey zamanla ilişkilerine, seçimlerine, hatta bedenine sızar. Jung'un çözüm önerisi inkar değil, bütünleşmedir. Yani gölgeyi görüp onunla çalışmak. Öfken varsa onu bastırma. Neden var, nereden geliyor, nasıl bir savunmaya dönüşüyor, bunu anlamaya çalış. Çünkü gölge bir düşman değil, seni tamamlamaya çalışan karanlık parçandır. Onu reddettikçe eksik kalırsın. Onu tanıdıkça büyürsün. Kendini anlamak yalnızca iyi yönlerini kabul etmekle olmaz. Karanlığına da sahip çıkman gerekir. Sonuç olarak hayatını boşa harcamamak istiyorsan gölgene bakman şart. Çünkü seni sabote eden şey çoğu zaman dışarısı değil, kendi bastırdığın parçalarındır. Jung'un yaklaşımı serttir ama gerçektir. Işık ancak karanlığı fark eden gözde anlam kazanır. Ve o karanlık senin kaçtığın değil, içinden geçtiğin yerdir. Bir işi yapman gerektiğini biliyorsun. Belki günlerdir, belki aylardır bekliyor. Planlar yaptın, saatler kurdun, listeler yazdın. Ama yine de başlamıyorsun. Tembellik, motivasyon eksikliği diyerek geçiştiriyorsun. Oysa Carl Jung bu gecikmenin arkasında çok daha derin bir şeyin olduğunu söyler. Direnç. Ve bu direnç yüzeyde değil, zihninin görünmeyen derinliklerinde yaşar. Erteliyorsun çünkü o iş sana sadece görev değil, anlam da yüklüyor. Başladığında bir şey olacak. Yapamazsan bir şeyler kanıtlanacak.
Belki yetersizlik korkusu var. Belki başarmaktan bile korkuyorsun. Çünkü başarmak yeni bir sorumluluk demek. İşte bu yüzden zihin seni görünürde oyalarken gerçekte kendini koruyor. Erteleme bazen bilinçaltının kendini güvende tutma taktiğidir. Carl Jung bilinçaltını bir depo gibi tarif eder. Oraya bastırdığın korkular, başarısızlık anıları, reddedilme travmaları birikir. Ve sen yeni bir şeye başlamak istediğinde o arşiv açılır. Geçmişte yaşadığın her başarısızlık, her küçük düşme, her yargılanma ihtimali yeniden canlanır. İşte tam bu noktada bir işin kendisinden çok neye dokunduğu seni durdurur. Ve sen de daha zamanı var deyip geçersin. Basit bir örnekle bakalım. Diyelim ki yazı yazmak istiyorsun. Defterin, bilgisayarın, fikirlerin hazır. Ama başına oturamıyorsun. Çünkü o yazı sadece bir içerik değil. Belki bir kimlik göstergesi, bir yeterlilik sınavı, belki de birileri tarafından beğenilip beğenilmeme korkusu. Bu nedenle erteleme fiziksel değil, psikolojik bir savaştır. Jung burada der ki, zihin bilinçli olarak istemediği değil, bilinçaltının tehdit olarak algıladığı şeyi erteler. Ertelemenin içinde her zaman yüzleşmek istemediğin bir anlam yatar. Sadece zamanı boşa harcamıyorsun, aynı zamanda kendinden kaçıyorsun. Ve ne kadar kaçarsan o görev seni o kadar zihinsel olarak yorar. Hatta çoğu zaman fiziksel yorgunluk gibi hissettirir. Bitkinlik, ilgisizlik, sıkılma, bunların hepsi direncin başka kılıflarıdır. Zihin seni korumaya çalışırken seni geride tutar. Jung'un çözüm önerisi net. Bastırdığın anlamı açığa çıkar. Ertelediğin şeyin neyi temsil ettiğini düşün. Belki özgüveninle, belki değersizlik hissinle ilgili. O bağlantıyı kurduğunda artık sadece bir göreve değil, kendine karşı sorumluluğa da odaklanırsın. Çünkü mesele sadece başlamak değil, neyle savaştığını görmektir. Sonuç olarak erteleme bir zaman sorunu değildir. Bir bilinç sorunudur. Ne yapman gerektiğini biliyorsun ama neden yapamadığını fark etmiyorsun. Carl Jung'un öğrettiği şey şu: bilinçaltınla yüzleşmeden zamanını değil, kendini kaybedersin. Bu yüzden neyi erteliyorsan aslında en çok ona bakman gerekiyor. Hayatta hepimiz bir yere varmak istiyoruz. Başarı, saygı, huzur, para, kabul görmek. Bu hedefler yıllardır bize doğru hedefler olarak sunulmuş durumda. Fakat Carl Jung bu noktada radikal bir soru sorar. Gerçekten ne istiyorsun? Ve o isteğin sana mı ait yoksa başkasının sesi mi?
Çünkü çoğu insan hayatında ne istediğini sandığı şeyi kovalamaktadır. Gerçekte ise sadece toplumun onayladığı bir yönü takip ediyordur. Bugün birçok insan başarılı ama huzursuz. Kalabalıklar içinde ama yalnız. Başardığı halde neden hala içi boş hissediyor? Çünkü yönü seçerken ruhunu dinlememiştir. Aile ne bekliyor? Toplum neye değer veriyor? Hangi meslek gelecek vaat ediyor? Bu sorularla yol çizilir ama bu yol sana ait olmadığı sürece bir noktada tıkanır. Başarı senin değildir, eğer yönün senin değilse. Carl Jung'a göre insan, bireyleşme sürecine girmediği sürece hep başkasının hikayesini yaşar. Yani gerçek kendiliğini bulmak yerine üzerine giydirilmiş kimliklerle yaşar. Doktor olmuştur çünkü ailesi öyle istemiştir. Herkese iyi biri gibi davranır çünkü çocukluğunda onay almanın tek yolu buydu. Evlidir, başarılıdır, düzenlidir ama bir türlü iç huzuru yoktur. Çünkü o yön ona ait değildir. Yol doğrudur ama yolcu yanlış kişidir. Bir örnekle düşünelim. Bir adam kariyerinde hızlıca yükselmiş, statü kazanmış, çevresi tarafından takdir ediliyor. Ama yalnız kaldığında kendine şu soruyu soruyor: Ben bunu gerçekten mi istiyordum? Eğer bu soruya dürüstçe cevap veremezsen en parlak başarılar bile seni doyurmaz. Jung'un dediği gibi hayat anlamlı olmayan bir başarıyla yavaş yavaş içten çürür. Gerçek yön dışarıdan değil içeriden gelir. İç sesin sana ne söylüyor? Ne yaparken zamanın farkına varmıyorsun? Hangi şey seni yorgun düşürse bile tatmin ediyor? Bu sorulara dürüstçe bakmadıkça rotan hep dış etkilerle şekillenir. Jung burada bireyin cesur olması gerektiğini söyler. Çünkü kendine ait yönü seçmek bazen herkesi karşına almayı, bazen sıfırdan başlamayı gerektirir. Toplum sana hazır yollar sunar. Üniversite, kariyer, evlilik, emeklilik hepsi tanımlanmış birer şablondur. Ama sen o şablonlara uyarken kendi iç sesini duymazsan en sonunda kendine yabancılaşırsın. Bu yüzden Carl Jung'un yaklaşımı nettir. Kendi yoluna gitmek istiyorsan önce kalabalığın içinde kim olmadığını fark et. Kendine ait olmayan yön seni hedefe götürse de huzura ulaştıramaz. Sonuç olarak asıl sorun hedef koymak değil, o hedefin sana ait olup olmadığını sorgulamamaktır. Başarı değil, anlam peşindesin. Ve anlam sadece dışarıdan alkış alınca değil, içeriden bir şey tamamlanınca gelir. Jung'un işaret ettiği yön, senin için en kolay yol değil, en içten gelen yoldur.
Kendine şu soruyu sormadan yola çıkma. Gerçekten ben mi istiyorum yoksa sadece bana mı söylendi? Bugün birçok insan yorgun. Ama bu yorgunluk fiziksel değil, duygusal ve zihinsel bir tükenmişlik. Sabah kalkmak zor geliyor, yapılan hiçbir şey tatmin etmiyor. İnsanlar çalışıyor, kazanıyor, geziyor, paylaşım yapıyor ama içten içe bir boşluk duygusu taşıyor. İşte Carl Jung'un tam bu noktada sorduğu soru çarpıcıdır. Gerçekten tükenmiş misin yoksa anlamsız bir hayat mı yaşıyorsun? Çünkü yorgunluğun kaynağı çoğu zaman tempo değil, amaçsızlıktır. Modern dünyada herkes bir şeyler yapıyor ama çok az insan neden yaptığını biliyor. Hedefler, başarılar, ilişkiler hepsi var ama çoğu yüzeysel. İnsanlar dışarıdan dolu görünürken içeriden boş hissediyor. Bu boşluk, amaçsızlık, yönsüzlük ve köksüzlükle birleşince adına tükenmişlik deniyor. Oysa Jung'a göre bu durum aslında anlam yoksunluğudur. Bir örnekle bakalım. Bir kadın düşün, kurumsal bir işte çalışıyor. İyi maaşı var, çevresi onu başarılı buluyor. Ama her gün işe gitmek zor geliyor. Hafta sonları hiç bitmesin istiyor. Pazartesi ise içi sıkılıyor. Bu kişi bir süre sonra burnout oldum diyor. Fakat aslında iş temposu değil, yaptığı işin kendisinde bir karşılık bulmaması yıpratıyor. Yaptığın şey seni beslemiyorsa seni tüketir. Jung'a göre insan sadece maddi ihtiyaçlarla değil, anlam ihtiyacıyla da yaşar. Eğer yaptığın işin, kurduğun ilişkinin ya da günlük rutinlerinin içinde bir neden yoksa, zamanla ruhsal çöküntü başlar. Jung bunu şöyle özetler. İnsan ekmekle değil, anlamla yaşar. Bugün birçok kişi bedenini doyuruyor ama ruhunu aç bırakıyor. Bu da enerji değil, boşluk yaratıyor. Tükenmişlik sendromları, depresif ruh halleri ve sürekli tatminsizlik. Bunların çoğu kişinin hayatında derin ve samimi bir amaca sahip olmamasından kaynaklanır. Hedefi olan ama anlamı olmayan insanlar bir noktada durur. Çünkü ilerlemek sadece hedefe varmakla değil, o yolda kim olduğunla ilgilidir. Anlamlı bir yolda yorgunluk bile huzurludur. Anlamsız bir yolda başarı bile yük olur. Carl Jung'un yaklaşımı çözümün dışarıda olmadığını söyler. Yeni bir kariyer, daha fazla para, başka bir ilişki değil. Çözüm içe dönmekte. Kendine ben neden buradayım, ne beni ayakta tutuyor sorusunu sormadıkça dış koşullar değişse bile his değişmez.
Modern hayatın sunduğu her şey geçici tatmin üretir ama içsel anlam gerçek doyumu sağlar. Sonuç olarak gerçekten tükenmişsen dinlenmen gerekir. Ama boşluk hissediyorsan yönünü yeniden çizmen gerekir. Carl Jung'un işaret ettiği şey seni yoranın tempo değil anlamsızlık olduğudur. Bu yüzden önce kendine şunu sormalısın. Yorulduğum için mi durmak istiyorum yoksa neden gittiğimi bilmediğim için mi? Çoğu insan hayatını ya geçmişte yaşar ya da geleceği düşünerek tüketir. Ya geçmişte yaptığı hataları tekrar tekrar hatırlar ya da henüz yaşanmamış senaryoların kaygısıyla bugünü kaçırır. Carl Jung'un yaklaşımı ise bambaşkadır. Bilincin ışığı yalnızca şimdiye yöneldiğinde hayat aydınlanır. Yani hayatı sahiplenmenin yolu geçmişten kaçmak ya da geleceği kontrol etmek değil, şimdi de kalabilmektir. Bu da bilinçli farkındalıkla mümkündür. Bilinçli farkındalık kulağa basit gelen ama uygulaması son derece zor bir beceridir. Çünkü bu sadece anı yaşamak değil, o anı tüm yönleriyle görmek, hissetmek ve kabul etmektir. Yani kendini kandırmadan, oyalanmadan, kaçmadan mevcut halinle yüzleşmek. Jung'a göre bir insan ancak o zaman kendi benliğiyle temas kurabilir. Aksi halde sadece tepkisel yaşarsın, yaşadığını sanırsın ama aslında otomatik pilotta devam edersin. Örneğin bir karar alıyorsun ama gerçekten ne hissettiğini bilmiyorsun. Ya da bir ilişki içindesin ama sadece alışkanlıkla sürüyor. Bilinçli farkındalık bu otomatik döngüleri kırar. Sana şunu sorar. Şu anda ne yapıyorsun ve neden yapıyorsun? Jung'un terapötik yaklaşımı da bunu hedefler. Seni seninle tanıştırmak. Çünkü kendi içinde kaybolmuş biri hayatın hiçbir yerinde kendini tam hissedemez. Hayatını sahiplenmek demek, onun sorumluluğunu almak demektir. Kararlarının, duygularının, yönlerinin. Ama bunu yapabilmek için önce kendini gözlemlemeyi öğrenmelisin. Bu kendini yargılamak değil, anlamaya çalışmaktır. Jung'un deyimiyle iyileşme, yargılamadan bakabildiğinde başlar. Kendine dışarıdan bakan bir göz geliştirmek ilk adımın olur. Bu sessiz bir yolculuktur. Kimse alkışlamaz. Dışarıdan çok şey değişmiş gibi görünmez. Ama içeride büyük bir kırılma yaşanır. Aniden değil, yavaş yavaş. Eski düşünceler yerini daha sade ama daha net duygulara bırakır. Her şey aynı görünür ama sen artık orada başka birisin. Ve işte o anda ilk kez bu hayat benim diyebilirsin.
Bilinçli farkındalıkla yaşamak seçim yapmaktır. Kalabalıkların gösterdiği yönü değil, kendi içinden gelen sesi takip etmektir. Bu bazen zordur, hatta rahatsız edicidir. Ama Jung'un uyarısını hatırla. En çok kaçtığın yer, büyümenin başladığı yerdir. Bu yüzden yüzleşmekten korkma. Ne kadar görürsen o kadar sahipleneceksin. Sonuç olarak hayatını sahiplenmek için büyük adımlar atmana gerek yok. Bilinçli bir bakış, sessiz bir duruş, farkında bir seçim. Hepsi bu. Carl Jung'un öğretisi bunu gösterir. Kendi zihnini anlamadan hayatın hiçbir parçasını yönetemezsin. O halde şimdi dur, bak, hisset ve sadece kendine ait olan yolu yürümeye başla. Çünkü o yol ancak sen fark ettiğinde gerçekten başlar. Bu videoda Carl Jung'un fikirleriyle aslında hepimizin içinde dolaşan ama çoğu zaman fark edemediğimiz sorulara yaklaştık. Hayatını neden sürekli erteliyorsun? Neyi bastırıyorsun? Hangi yolda yürüyorsun ve o yol gerçekten sana mı ait? Bu sorular kolay sorular değil. Ama içtenlikle baktığında göreceksin ki hayatı boşa harcamak çoğu zaman dış koşullardan değil, fark edilmemiş iç karmaşadan kaynaklanıyor. Hayatını geri almanın ilk adımı onu gerçekten senin mi olduğunu sormakla başlar. Meşgul görünmek değil, gerçekten yaşamak. Başkalarının yönlendirmesiyle değil, kendi iç sesinle yol almak. Carl Jung'un da vurguladığı gibi, kim olduğunu bilmeden neyi seçtiğini bilemezsin. Ve bu bilme süreci sessiz, dikkatli ve cesur olmayı gerektirir. Kalabalığın sesi değil, içindeki sesi duymaya çalış. Eğer bu video senin içinde bir şeyleri tetiklediyse, seni durup düşünmeye ittiyse, yorumlara sadece şu kelimeyi yaz. Düşün ve sus. Bu sadece bir kanal ismi değil. Bu hayatla daha derin bağ kurmak isteyen insanların parolası. Yorumlarda bu kelimeyi yazanlarla, gerçekten sorgulayanlarla konuşmaya devam edeceğiz. Yeni içeriklerde seni yine yüzeyde değil, derinde bekliyor olacağım. Unutma, herkes koşuyor ama çok azı nereye gittiğini biliyor. Eğer sen de artık sadece koşmak değil, neden koştuğunu anlamak istiyorsan, burası senin yerin. Görüşmek üzere.